Selam dostlar, makale okumalarım devam etmekte. Bu makalede Mirpeç Akşit hocamızın İslam Felsefesinin Yapısı başlıklı makalesini okuyacağım inşallah. Makale uzun, tamamını okumayacağım. Alıntılar şeklinde kısaltarak okuyacağım inşallah. Mirpeç Akşit Hoca, Iğdır Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Felsefesi Bilim Dalı'nda öğretim üyesi. Peki bu dergi nerede yayınlandı? Bu dergi FLSF yani Felsefe ve Sosyal Bilimler dergisinde yayınlandı. 2019 Bahar döneminde yayınlanmış dostlar. Makalenin öz kısmını okumuyorum. Giriş kısmından bir şeyler okumak istiyorum. Hoca der ki, Mirpeç Hoca, felsefe tarihi sadece dünün değil aynı zamanda bugünün de tarihidir. Metafizik ve fizik gibi bazı bilimlerin tarihinden vazgeçerek bazı sorunları çözümlenebilir ama bu felsefe için geçerli değildir. Felsefenin bu özelliği tarihsel bir karakter taşımasındandır. Eğer tarihten tamamen kendine özgü, hiçbir yönüyle tekrarlanamayacak ve yalnızca geçmişe ait yaklaşımları anlıyorsak, İslam felsefesi tarihinin günümüz entelektüel muhitine sağlayacak bir zihni imkan yahut da ilham söz konusu değildir. İslam felsefesinin oluşmasına Kur'an'ın rolü isimli başlık. Başlangıçta lügat anlamıyla ümmi olan bir kültür havzasının ahalisine ne olmuştu da 2 veya 3 yüzyıl içerisinde yazılı geleneğe dayalı bir kültürel ve kurumsal dinamizmi yakalamayı başarmış ve kısa sürede felsefe ve dolayısıyla da bilimde beşeriyetin öğretmenleri olmuşlardır. İslam felsefesi yahut da Darül İslam'da gelişen felsefe geleneğinin bu gelişmede birincil faktörünün el-kitap olarak Kur'an olduğu söylenebilir. Zira Kur'an-ı Kerim Rosenthal'ın da serahatle belirttiği gibi El-İlim, Rosenthal isimli şahsın bu sözünün nereden kaynak vermiş hocamız? İlhan Kutluer Hoca'nın Yitirilmiş Hikmet Ararken İslam Felsefesinin Günümüzdeki Anlamı isimli kitaptan alıntılanmış. Bu kitap tercüme olabilir. Evet, Franz Rosenthal isimli bir zat. Evet dostlar, zatı tanımıyorum. El-İlim kavramının İslam medeniyetinin yüreğine kadar yerleştirilmiş olan bir kitaptır. Kur'an'ın ilmi ve fikri faaliyetinin İslam dünyasında başlamasında yalnızca teşvik edici bir rolü olmamış, büyük ölçüde ilmi ve fikri faaliyete istikamet verici ve daha da önemlisi ilmi ve fikri prensipleri tayin edici bir rolü olmuştur. Kur'an'daki ayet kavramının yalnızca bu yüce metnin birim önermeleri anlamına gelmediği, tabi ve tabiatüstü süreçleri içerisinde insan da dahil tüm alemdeki kozmolojik fenomenleri ifade ettiği de düşünülürse, kitabı okuyup yani Kur'an'ı okuyup anlamanın ve gereğini yerine getirmenin sadece bir göksel metnin satırlarını okumak anlamına gelmediği, kainat kitabını okumak ve anlamak anlamına geldiği de açıkça görülebilmektedir. İslam felsefesinin oluşmasında çevirilerin rolü. Medeniyet, biriken ve miras bırakılan irfandır. Hem sürekli hem de değişken olanı bünyesinde barındırır. Hem ihraç hem de ithal edilebilinir.
Bunun önemli yollarından biri de tercüme çeviri faaliyetlerinden geçer. Şüphesiz ki bu düşünme dizgesinin bu toplumdan başka bir topluma geçiş süreçlerinden biri de çeviri ile başlamış, anlama ve özümseme aşamalar ile devam etmiştir. Ulaştığı kültürün rengini alarak özgün ilmi geleneğin oluşma aşaması ile devam etmiştir. 8. yüzyılın başlarında oluşmaya başlayan Beytül Hikme ve Bağdat'ı besleyen önemli kültür merkezlerine sürekli olarak bilgin ve filozofların gelmesinden dolayı bu kültür merkezleri zengin bir düşünce havzasının oluşmasına katkı sağlamıştır. İslam felsefesi eklektisizmin ve ötesinde yaratıcı bir İslam felsefesi söylemi ortaya koymuştur. Geniş anlamıyla ve yaratıcı biçimiyle eklektisizm mutlak anlamda özgün olmaya zıt bir tutum da değildir. Bir felsefenin özgün olmasının bir değil birçok yolu vardır. Ahmet Arslan'ın da belirttiği gibi bir felsefe ele aldığı özel bir probleme getirdiği analitik ışık, aydınlatma bakımından özgün olabileceği gibi elde mevcut malzemeyi orijinal bir sentez içerisinde birleştirmesi bakımından da özgün olabilir. Hatta bu açıdan daha önceki filozofların öğretilerinde bulunan çeşitli görüş veya unsurları farklı bir düzenleme içinde sunan eklektik bir sistem de pekala eklektik bir sistem olarak özgünlüğe sahip olabilir. Daha önceki sistemlerde ortaya atılmış unsurları, çözümleri daha üst bir sentezle birleştirebilen başarılı eklektik sistemlere örnek olarak Platon, Aristoteles, Farabi, Leibniz ve Hegel'i vermek yeterli olsa gerektir. Bunlardan yalnızca Platon üzerinde durursak, onun matematik modelini Pitagorosçulardan, kavram felsefesini Sokrates'ten, varlık anlayışını ise Parmenides'ten aldığını Aristoteles bize gayet açık bir biçimde göstermektedir. İslam felsefesinin genel felsefe etkisi. Yunan düşüncesinden çok farklı bir modelden evreni kavramaya çalışan İslam felsefesi düşüncesini felsefe dünyasında özel bir yeri vardır. Nitekim hem Ortaçağ Hristiyan dünyasını hem de Yeniçağ felsefesini büyük ölçüde etkilemiştir. Ayrıca Grek ve Helenistik, Fars ve Hint kültür havzalarında ortaya konmuş felsefe ve ilim birikimiyle olan süreklilikte bu eklenmelidir. İslam felsefesinin özgünlük açısından üzerinde durduğu konuları şu şekilde sıralayabiliriz. Tanrı anlayışı, peygamberlik veya nübüvvet felsefesi, determinizm veya özgürlük arası ilişkiler problemi, tanrısal irade, kudret ve akıl arası ilişkiler problemi, ezeli yaratım kavramı, nedensellik eleştirisi, öz ve varlık arasındaki ilişkilere dair öğreti, ontolojik tanrı kanıtlaması, ünlü uçan adam teorisi akıl yürütmesi ve İbn Haldun'un tarih felsefesi, kültür felsefesi, siyaset felsefesi gibi konulardır. 12. yüzyılın sonlarından itibaren Toledo okulunun da dahil olduğu Arapçadan Latince'ye tercüme yapan Ortaçağ mütercimleri Aristo, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi şarihlerin, şarihler şerh eden, açıklayan demektir dostlar. Şarihlerin ulaşılabilen eserleri Batı dünyasına kazandırmaya başlandı. Bu tercümelerde mantık ve ontoloji ile bilgi ve tabiat felsefesi konularının öncelikle ele alındığı, Aristo ve onun yeni Eflatuncu renge bürünmüş Arap şarihlerinin etkisiyle Ortaçağ Hristiyan dünya görüşü üzerinde yeni ve ayırt edici bir iz bırakmıştır. İbn Sina'nın faal aklın birliği doktrini, İbn Rüşd'ün faal ve munfail aklın ölümsüzlüğü öğretisi ve onun felsefesinden çıkarılan çifte hakikat, yani dini ve felsefi hakikatların birbirinden farklılığı öğretisiyle birlikte benimsenmiştir. Bu şekilde İslam filozofları Orta Çağ'da sadece birer felsefe öğretmeni değil, aynı zamanda Fernand ve Sternberg'in de heterodoks veya da radikal Aristotelesçilik olarak tanımladığı Yunan felsefesini Ortaçağ Hristiyan dünyasına aktaran kişilerdir. İslam felsefesinin genel felsefeye etkisi ahlak felsefesi alanında da hissedilir. Örneğin Ebubekir Errazi ahlak felsefesini temellendirirken ruhu da iyileştirmek için önerilerde bulunuyordu. Bunun için de insana rehberlik edecek yetinin akıl olduğunu tanımlıyordu. Çünkü ona göre akıl Tanrı'dan insana bahşedilmiş en büyük nimetlerden biriydi ve insanı mutluluğa ulaştıracak yegane güçtü. Akıl sayesinde insan hem Tanrı'nın bilgisine sahip olabilir hem de dünya hayatını huzurlu geçirebilirdi. Filozofun bu çabasından hareketle İslam felsefecilerinin felsefe ile ahlakı İslam felsefesi içinde bütünleştirdikleri söylenebilir. İslam felsefecileri ahlaki davranışta itidalden sapma sonucu meydana gelen erdemsizliklerin tedavi edilmesine inanmışlardır. Bu tedavinin Razi'nin söylemiyle ruhani tababat, yani ettebbur ruhani'dir. Ona göre bedenle ilgili hastalıkları bilinen tıp tedavi ederken ruhani tıp kesin delil ve hüccetlerle ifrat ve tefrite kaçan nefsin güçleri ve fiillerini ölçü ve dengede tutmanın yolunu gösterir. Dolayısıyla Razi'ye göre ahlak ilminin de ruhani tebabetin de amacı hevayı kontrol edip nefsin huylarını iyileştirmektir. Kindi ilk İslam filozofu olarak bilinir dostlar. Felsefenin pratik yararında ahlaki ilkeler gözetmiştir. Nitekim Kindi'ye göre felsefenin en pratik yararı insana erdem kazandırmasıdır. Bu husus felsefenin bazı tanımlarında da görülebilir. Felsefe, insanın gücü yettiği ölçüde Allah'ın fiillerine benzemeye çalışmasıdır. Kindi felsefeyi böyle tanımlıyor dostlar. Yani felsefe Kindi'ye göre insanın gücü yettiği ölçüde Allah'ın fiillerine benzemektir der Kindi felsefe için. Bu felsefenin pratikteki etkisi bakımına yapılmış bir tariftir. Bununla insanın tüm anlamıyla erdemli olması kastedilmiştir. Başka bir tanımı ise felsefe ölümü tercih etmektir. Ancak bundan kasıt arzuların öldürülmesi anlamındaki iradi ölümdür. Kindi'nin felsefe risalelerinde bu geçmekte dostlar. Felsefe risalelerini tanıtmıştım dostlar Kindi'nin. Zira Kindi'de olduğu gibi Razi'ye göre de iyi veya kötü huylar Kazanılmış alışkanlıklardır. Bu anlamda tedavi edilebilirler. Gazali, yani felsefe deyince Gazalisiz olmuyor tabii. Gazali, İslam ahlak düşünürlerinin erdemleri akla, kötü alışkanlıkları ise hevaya isnat etme noktasında Platon ve Galen gibi antik dönemin ünlü düşünürleriyle benzerlikler taşıyan bir anlayışı sürdürmüştür. İhya Ulumuddin isimli eserinde kalp hastalıkları ile ilgili bölümünde manevi hastalıkların hikmet ve marifetten uzaklaşıp hevaya uymaktan kaynaklandığı vurgulanır. Gazali, erdem ve erdemsizlik konusundaki görüşlerinde kendisinden önceki ahlak öğretilerinde yer alan görüşlere benzer bir anlayışı sürdürmektedir. Örneğin, dini ve dünyevi zararlar veren hasedin, aşırı kıskançlık demek biliyorsunuz, ortadan kaldırılması, ifrat ve ifrat derecesindeki öfkenin terk edilmesi gibi konularda Ebu Bekir Errazi'nin ortaya koyduğu yaklaşıma benzer bir anlayışa sahiptir. Gazali'nin ahlak öğretisini ve erdem anlayışını belirleyen kavramların başına ruh yer almaktadır. İslam felsefesinin özgün yönlerinden biri olan ahlak felsefesinde mutluluk meselesini önemli bir yer tutar. Mutluluk, İslam ahlak felsefesindeki kullanım ile saadet, İslam ahlak edebiyatında gerek kaynağı ve gerekse de mahiyeti açısından incelenmiştir. Müslüman felsefeciler dikkatlerini mutluluğun elde edilmesi üzerine yoğunlaştırmışlardır. Öyle ki söz gelimi Farabi'nin temel tezlerini ortaya koyduğu eserlerinden biri olan Mutluluğun Kazanılması, Tahsilü Saade. Geçtiğimiz haftalarda bu kitabı tanıtmıştım dostlar sizlere. Çok harika bir eser. Amiri'nin mutluluk ve mutluluğa ulaştırma yani Es-Saade vel İs'ad, İbn Sina'nın Es-Saadat adını verdiği bir risalesi yanında en büyük eseri Eş-Şifa'da, bir diğeri ise Kurtuluş yani En-Necat adını vermesi onların bu konuyu ne kadar önemsediklerini göstermektedir. İslam felsefecilerinin muktesebatlarını gösteren ve konuyla ilgili tasavvurlarının öncülüğünün anlaşılabilmesi için ise öncelikle İslam'ın ikili mutlulukla ilişkili ama bilhassa ahirete ulaştıracak mutluluk konusundaki ısrarı ve bu konudaki kuşatıcı karakterinin hatırda tutulması gerekmektedir. Mutluluk yani saadet Yunanca karşılığı olan eudaimonia'dan farklı bir mutluluktur. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim dostlar Yunanca kelimeyi. İslam filozofları en yüce ve ebedi gibi niteliklerle andıkları ve gerçek dedikleri mutluluğun ancak öteki hayatı da içine alan bir anlayışı noktasında ısrarlıdırlar. Teorik ve pratik bir bütün olarak İslam felsefesinin tahsil edilmesi insanı en yüce gayesi olan yetkinliğine ve mutluluğuna ulaştıracak ki bu eğitim tıpkı gerçek din gibi Allah'ı bilmeye, onu taklit etmeye ve ona itaate götürecektir. İslam filozofları varlık konusunu incelerken şüphesiz ki zaman ve mekan konusuna da değinmişlerdir. İslam filozofları ontolojik açıdan bakıldığında zaman ve mekanı varlığın kategorileri olarak ele almışlardır. Zaman ve mekan en yoğun biçimde incelenmiş varlık konusu ve varlığın kaynağı sudur, yoktan yaratma, alemin ezeliliği ve sonradanlığı gibi meselelerle varlığı tüm yönleriyle araştırma konusu yapmışlardır.
Bütün varlığın kaynağı olarak varlıklar içinde varlık ismine layık olan sadece Tanrı'dır. İslam filozoflarına göre varlık kendisinden başka bir şeyle tarif edilemediği gibi tanımlanamaz da. Cevher, araz, madde, suret, kuvve, fiil, hareket ve sükun gibi temel kavramları öncelikle mantık, fizik ve metafizik açılardan incelemişlerdir. İslam filozofları Allah'ın dışındaki her varlıkta zat ve vücut ayrımı yaparlar. Allah için bunu yapmak caiz değildir derler dostlar. Zat ve vücut ayrımını İslam filozofları. İslam'a özgü başka bir konu da nübüvvet meselesidir. Bence en özgün konu İslam filozoflarında, İslam felsefesinde nübüvvet meselesidir dostlar. Zira öncelikle Farabi ve İbn Sina'nın ele aldığı şekliyle bir nübüvvet ve vahiy görüşüne Yunan düşüncesine rastlamak mümkün değildir. Oysa nübüvvetin mahiyeti, ispatı, gerekliliği ve vahiy İslam felsefesinde en merkezi ve hayati konular arasında yer almaktadır. Çok doğru. İslam filozoflarının özellikle bilgi ve değerler problemi, siyaset ve ahlak hakkındaki görüşleri onların nübüvvet ve vahiy hakkındaki görüşleri dikkate alınmadan anlaşılamaz. İslam felsefe tarihi ve genel olarak da felsefe tarihi sadece insan düşüncesinin sınırlarını belirlemez. Üstelik İslam felsefesi zihni çalıştırıp onu zaman içinde ortaya çıkan yapı ve metotları kavraması yönünde eğitmektedir. İslam felsefesinin dinamik yapısı. İslam felsefesi varlığından bu yana dinamikliğini korumuştur. Kimileri bunun tersini savunsa da gerçek bu değildir. Tezlerini meşrulaştırmak amacıyla Gazali'yi tanık olarak gösterseler de Osmanlı döneminde yapılan çalışmaların tam tersini yansıttığı söylenebilir. İslam medeniyetinin doğal bir devamı olarak Osmanlı entelektüel hayatında kendisinden önceki İslam felsefesinin problem alanları hemen hemen tüm yönleriyle bunlar arasında meydana gelen etkileşimlerden doğmuştur. İbn Sinacı yaklaşım yanında İşrakilerin nur metafiziği, irfani okulların özellikle de vahdet-i vücut anlayışının transendantal yani aşkınsal anlamına geliyor dostlar. Metafiziği ve kelamın ilminin Tanrı'nın varlığı ile birliğini konu alan akli ilahiyatı yanında sem'i ilahiyatı hem de ilahi alana ilişkin konuları ele alırlar. Tanrı ile var olanların ilişkisini köken, süreç ve müdahale kavramları çerçevesinde incelerler. Meşşai mantık teknikleriyle başta nahivciler, Arap dil bilimi demek dostlar nahivcilik, olmak üzere dil bilimcilerin teknikleri arasında Selçuklu döneminde vuku bulan uzlaşının Fahrettin Razi çizgisinde kazandığı ivme Osmanlı döneminde de devam etmiştir. Molla Fenari okulunun yarattığı ortamda Seyyid Şerif Cücani'nin Şerhül Mevakif fi İlmi Kelam adlı eseri çerçevesinde son döneme kadar sürüldüğü görülür. Ayrıca Meşşai Kelami çizginin varlık tasavvuru, nazari irfan, özellikle vahdet-i vücut dilinde yeniden formüle edilir. Sadreddin Konevi'nin gerçekleştirdiği bu terkip Davud-u Kayseri, Molla Fenari üzerinde Ahmet Avni Konuk'a kadar uzun bir süreçte devam etmiştir. Osmanlı düşüncesi Farabi, İbn Sina gibi düşünürlerden gelen felsefi geleneği 13. yüzyıl başından Muhyiddin İbn Arabi'nin işrakiliğinin getirdiği renkli felsefeyle daha canlılık kazanarak farklı bir Ortam meydana getirmiştir. Sadrettin Konevi, Davud-u Kayseri, Molla Fenari, Molla Hüsrev, Ali Tusi, Hocazade, Taşköprülüzade, Ali Sedat gibi düşünürler bu iklimde yeşermiştir. Türkiye'de İslam felsefesinin serencamına değinirsek, Osmanlı aydınının modernlik anlayışla arayışlarını toplumsal, kültürel yaşamın pratik sorunlarına çözüm üretmek yeniden yapılanma sürecine girmiştir. Bu yapılanmada özne olan Batı felsefesi pratikleri belirlemiştir. Görünen teorik modellerin ya da düşünce sistemlerinin aktarılıp öğrenilmesini, hatta benimsenmesini zorunluluk telakki etmesi, Tanzimat sonrası Türk düşüncesini temelde aktarmacı, uygulamacı bir düşünce tarihçiliği serüvenine sürüklemiştir. Sonuç: İslam medeniyeti genel felsefe tarihi içinde kritik rolleri üstlenmiş bir mirası temsil etmektedir. Şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim İslam medeniyetinin oluşmasına temel etkendir. Başka bir ifadeyle İslam felsefesinin oluşmasının altında temel motivasyon ve bilinç Kur'an-ı Kerim'dir. Bununla birlikte İslam felsefesinin şekillenmesinde İslam dünyasının farklı medeniyet ve kültürle temas halinde olması, özellikle çevirilerin üzerinde kendini yeniden okuması etkili olmuştur. Bu durum İslam felsefesinin tek bir çizgideymiş gibi görünmesi ve belli bir zümreyi temsil etmekten ziyade İslam felsefesinin genişliği ve çeşitliliğidir. İslam coğrafyasında yaşayan her filozofun görüşü bu çeşitliliği yansıtmıştır. İslam felsefesi metinlerinin özellikle Arapça, Farsça ve Türkçe gibi pek çok dilde yazılması da bu duruma örnektir. İslam felsefesi İslam dünyasının önemli bir parçası ve mirasıdır. İslam felsefesi ile genel felsefenin birçok konusu ortak olmakla birlikte kendine özgü değişik yaklaşımlar söz konusudur. İslam felsefesinin tarihsel dizgesine baktığımızda dinamik bir yapıda insanlığın düşünsel mirasına katkı sağlamaktadır. Antik çağ felsefesinden etkilendiği hususlar olsa da bu etkinin geliştirilerek devam ettiği kabul edilmektedir. Orta Çağ'da Batı dünyasının tecrübe ettiği skolastik düşüncenin hakimiyetini ileride Rönesans ve reform girişimleriyle geride bırakılmasına şüphesiz ki İslam felsefesinin de büyük etkisi olduğu bilinmektedir. İslam felsefesinin eşsiz mirasının bizim zihni alanımızda yayılmasına fırsat tanımak durumundayız. Bu durumu hakikat peşinde olma kararlılığı olarak değerlendirmek zorundayız.